Arkadaşlar bugün evde ton balıklı sandviç yaptık videosunu çekeceğiz. Hemen başlayalım. Aa, bir şey unuttuk. Öncelikle yanımda bir sürpriz konuğum var. Abra kadabra Kemal.
Kemal!
Evet, hemen şimdi başlayalım. Hemen ilk önce içine domates koyalım. Bu arada arkadaşlar ilk önce marul koyun. Biz çünkü evde marulumuz kalmamış. O yüzden biz onun yerine domates koyduk. Siz marul koyun. Değil mi?
Evet.
Hemen şimdi, hemen şimdi sıra ton balıklarında. Dur şu düştü.
Diğer, diğerinde de bir arkadaşım yarın hasta olmuştu.
Evet, hasta oldum. Kemal kendi başına video çekti. Birazdan onu sileceğiz. Yani kendi başına video çekti ama ben yoktum. O yüzden şimdi iyileştim. Ve iyileşmemin şerefine sizlerden on bin like bekliyoruz.
Evet, hedefimiz, hedefimiz like.
on bin like gelirse on bin like. on bin like gelirse bu tür serilerin cevabını göreceğiz. Bu arada eğer videolarımıza eğer iki milyon abone olursak iki milyon abone ödülü ödül olarak soru cevap videosu.
Ve hepinize en lezzetli, en ama en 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 lezzetli.
Ne? Pasta tarifini veririz.
Evet. O yüzden abone olup bildirimi açmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
E biz o zaman biz hızlıca biraz abarttık. O zaman başlayalım. Hemen keselim ekmeğimizi.
Ay pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> ters kullandık bıçağı. Neyse. Şimdi bunu unutalım. Hemen ekmeğimizi keselim. Tak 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 kesiyoruz. Çünkü bizim bıçağımız çok keskin. Aldık. Hemen bir tane alalım şöyle. Kendimize.
Allah.
Hemen hemen bir tadına bakalım. Puan vereceğiz en son arkadaşlar. Acaba siz de evde tarifini yapıp bir puan vermeyi unutmayın.
Böyle.
Hemen başlayalım. Bayağı güzel arkadaşlar. Eğer siz de yapmak istiyorsanız uygulama bilgilerinden size like ay uygulama pardon arkadaşlar, uygulama bilgilerinden size tarifini veririz. Sizin de canınız çekiyorsa uygulama tariflerinden yapmayı unutmayın. Ama ilk önce like'ınızı alırım. Çünkü bunlar için çok uğraşıyoruz biz, değil mi Kemal?
Evet ve böyle ton balıklı sandviç yaparsanız ailenizle de yaparsınız.
Evet arkadaşlar. Yani gerçekten yani bayağı iyi olmuş. En son Kemal on puan veriyor.
Ben on puan.
Ben ben ise yedi puan, ay sekiz puan veriyorum ve on sekiz puanla ton balıklı sandviçimizi karşılıyoruz.
Ve arkadaşlar, benim ablam var. Büyük bir kaza geçirdi. Adı Sıla Hatice Çelik. Tamam mı? Lütfen iyileşmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Bu arada ben de eskiden gelmiştim. Bura uçurumdan aşağı düşmüştüm. Çenem yarılmıştı. Çenemin biraz acıyor hala. Eğer geçmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, bay bay.